Bizden yaşı küçük de olabilir ama benim öğretmenim, e, liseden, ortaokuldan e, öğretmenim. Onun öncülüğünde Türkiye'nin en meşhur, en önemli, en güzel, en büyük merkezde olduğu gibi Çorum'da bu sevgiyi çizmek istiyorum ve sevginin rengi, sevginin rengi bütün renklerdir ve bütün renklerin birlikteliğidir. Ben her renkten şöyle birer tane e, Bismillah diyerek de başlayalım. Çizerek başlatıyorum ama asıl şeyi, asıl e, resmi hocalarımız tamamlayacaklar tabii.
Ee, başkanım siz e, tuvale fırçalarınızı dokundururken şunu da soracağım. Ee, ne kadar bir katılım var? Ee, kaç tane hocamız profesyonel ve amatör?
Resim yapıyor idi. Yanında da etrafındakiler de hakikaten tevazu sahibi olan, ki sanat insanı mütevazı da kılıyor tabii. Bütün hocalarımızdı, yirmi tane e, ressamlarımızdı. Türkiye'nin önemli ressamlarıydı. Onlar beraber.
Tuval sizin.
Valla tuvale ben görüyorsunuz e, renk re, renk cümbüşü yapıyoruz biz. E, böyle farklı renklerle arada bir suya batırıyoruz galiba. Aslında en güzel leblebiyi yaparlar. Onu burada bir sorunumuz yok. En güzel leblebiyi Çorumlar zaten yapar.
Ben e, renk inanılmaz içimi açıyor başkanım.
Yani baktım sadece sadece renkle yapamayacağımı anladığımda işte ise kalp yapayım da mesaj tam gitsin dedim.
Biraz Hayır, çok güzel gidiyor.
Ama e, izninizle ben araya girebilir miyim?
Hocalarımızdan onay alıyoruz bu arada.
E, özür diliyorum, izninizle araya artık öykü orada çok daha iyi bir boyuta taşıdı.
Aman onay versin de. Öyle diyelim hocam artık.
Ne?
Yapacak bir şey yok.
Kahvesi, evet, evet.
Oo.
Yapacak bir şey yok. Öyle diyeceğiz artık.
Var yok, çok güzel gerçekten. Burada sevginin e, simgesi var Sayın Başkanım.
Şey yapacağız. Açıklayacağız onları da.
Bir yere tuttururuz başkanım onu da.
O, o, onları, onları da bir yere tutturacağız. Sonuçta e,
Nasıl hocam? Aynen hocam. Evet, doğru hocam. İyiyim hocam, sen nasılsın? Hani burası öyle bir
Lan yeter ya sanki de. Hem de baya baya yeter.
süper.
Sizinki seviyesinde var mı?
O seviyesizliği ben yapmam. Yani o seviyesizliği ben yapmam. Ve bu tuvaldeki görüntü de bizim şehrimizin sevgisinin, muhabbetinin bir yansıması adeta oluyor.
Evet, içinde bulunduğumuz han Çorum Veli Paşa Hanı. Bu hanımız yüz elli yılı aşkındır yapılmış olan ve şehrimizde farklı amaçlarla başlangıçta otelde, handı kullanılmış olan ama son dönemlerde atıl olan, yıkılmış, dökülmüş olan bir han idi. Biz buranın restorasyonunu Çorum Belediyesi olarak tamamladık ve şu an e, Türkiye'deki en büyük ahşap hanlardan bir tanesi e, tamamlandı ve açılışa hazırlanıyor. Üst katlarımızı inşallah e, şehir müzesi şeklinde şu an çalışmalarımızı başlattık ve kısa süre içerisinde inşallah tamamlayacağız. Alt katlarımızda da çok güzel fonksiyonlandırmalar yaptık ki onlardan bir tanesi han kahvecisi. Han kahvecisini, han kahvesini tekrar diriltiyoruz ve yüz elli yıl sonra e, aynı kuruluş amacına uygun bir şekilde han kahvesi tekrar hayat bulacak. Yıl bin dokuz yüz kırk iki, dönemin hükümeti e, meşhur ressam, şair Bedri Rahmi Eyüpoğlu'na bir görev veriyor. Diyor ki Anadolu'daki şehirlere git, oraları gözlemle ve gözlemlerinde resmet diyor. Ve Çorum'a geldiği zaman bin dokuz yüz kırk ikide, bundan seksen yıl önce Bedri Rahmi Eyüpoğlu Han Kahvesi'nin hemen önünde, şuralarda bir yerde oturuyor ve günlerce gözlemliyor. Gireni, çıkanı, şehri geziyor ama büyük bir zamanın büyük bir kısmını Han Kahvesi'nin hemen önünde geçiriyor ve yedi tane de resim yapıyor. Elimizde de o resimlerden bir tanesi mevcut. Şu elimde görmüş olduğunuz resimde Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nun bin dokuz yüz kırk ikide hükümet gözlemlesin diye gönderdiğinde bizim han, hanımızın içerisinde, Veli Paşa Hanı'nın içerisinde avlunun hemen yanında olan Veli Paşa Han Kahvesi'nde resmettiği resimlerden bir tanesi. yedi taneden bir tanesi elimizde. Sonra iki kata düşüyor. Bir katı yıkılıyor ama burada üç kat olarak gözükmesi de bin dokuz yüz kırk ikilere geldiğimiz zaman taş binanın, e, taş mağazanın bulunduğu yerin üç katlı olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Burası bizim arastamızın olduğu yer ve arkasında arastanın, e, kısımları ve gerçekten çok güzel bin dokuz yüz kırk ikiyi e, tuvale yansıtmış ve burada yapmış bu resmi. Veli Paşa Hanı'nın avlu kısmında Veli, e, Han Kahvesi'nin hemen önünde yapmış ve biz bin, yıllar sonra, seksen yıl sonra e, Han Kahvesi'ni tekrar ihya ediyoruz ve Çorum Belediyesi olarak sosyal tesis formunda Veli Paşa Han Kahvesi'ni açıyoruz. E, şu an çalışmalarımız bitmek üzere. E, yine kaldığı yerden e, Han Kahvesi olarak inşallah devam edecek. Burada da Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nu tabii saygıyla anıyoruz. Peki burada şu anda ne var? Biliyorsunuz otuz yedincisini düzenliyoruz. Hitit Fuar ve Festivali'nin şehir fuar ve festivalleri bakımından otuz yedincisi düzenlenen çok az sayıda Türkiye'de fuar ve festival var. Onlardan bir tanesini de düzenliyoruz ve son iki yıldır tabii pandemi nedeniyle yapılamıyor idi.
Ee, biz büyük bir heyecanla tekrar bu yıl festivalimizi aktif hale getirdik ve şu anda da festivalimizi yapıyoruz. Festivalin belki de konsept olarak düşündüğümüz zaman en önemli bu seneki farkındalığı sanat. Ve biz şehrimiz ticaret e, şehri, ticaretin merkezi, sanayinin merkezi, kültürün merkezi, sanatın da merkezi, sporun merkezi, birçok şeyin, sevginin, kardeşliğin, barışın merkezi şehrimiz. Bu anlamda sanat bizim için çok önemli. Ortak dilimiz sanat, ortak kültürümüz sanat ve resim. Bedri Rahmi Eyüboğlu'na da atfen sekseninci yıl sonra bin dokuz yüz kırk ikiden bugüne aynı yerde yine izlenimlerini e, sanatçılarımız tuvale döküyorlar. Sadece sanatçılarımız da dökmüyor. Şu an Türkiye'nin çok farklı bölgelerinden yirmi tane çok güzide, çok önemli, ünlü, e, ülkemizin yetiştirdiği ressamlarımızı misafir ediyoruz. üç gündür. Bir hafta boyunca şehrimizde olacaklar. O etkinlikler kapsamında şu an buradaki etkinliğimiz de o. Burada şunu yapıyoruz. Büyük ressamlarımızı geleceğin büyük ressamlı adaylarıyla buluşturuyoruz. Güzel Sanatlar Lisemizden, Güzel Sanatlar Fakültemizden birçok öğrencimiz ileride hedefleri olan, resim sanatında idealleri olan öğrencilerimizi o ideallerine ulaşmış olan, o hedeflerine ulaşmış olan çok önemli ressamlarımızla buluşturuyoruz. Ve burada da tuvale gözlemlerini, izlenimlerini hem öğrencilerimiz hem ressamlarımız büyük bir özveriyle tuvale yansıtıyorlar.